Merhaba arkadaşlar. Ee, bugünkü açılımımız ilişki, İlişkisi olanlar için e, ilişkim hakkında ne bilmem gerekiyor açılımı olacak. Üç tane destemiz var. Üç tane desteden bir tanesini kendiniz için, iki tane de seçebilirsiniz. En çok hissettiğiniz desteği seçmenizi öneriyorum. Evet, bir süre bekleyeceğim. Sonra destelerimi açmaya başlayacağım. Siz seçerken ben de gülleri toplayayım. Şöyle yanları serpeyim bari. Evet, birinci destemle başlıyorum. Hadi bakalım. Birinci güneş kartı, kupa şövalyesi ve aşıklar. Çok güzel geldi bu deste. Evet, ne söylemek isterdi? Şöyle nereye koysam şöyle koyayım çünkü yer kaplıyor. Aynen, okey. Hı. İkincisi, okey. Bütün desteler gözüküyor mu acaba diye bakıyorum. Oldu galiba. Bakayım son kez. Evet. Çoğu gözüküyor. Evet arkadaşlar, bu destede e, aşıklar görüyorum. Aşıklar kartı, kupa şövalyesi ve güneş kartı. Şu an bu kişiler, ilişki olan kişiler için açtım. Bu çok azınlığı için de şunu söyleyeceğim. E, şu anda birlikte olmayan, yeni ayrılmış çiftler olabilir. Bunlarla ilgili de e, barışma görüyorum. Çünkü e, kupa şövalyesi geldi. Onlar için bunu söyleyebilirim. Şimdi Burada birbirlerine aşık çiftler var çoğunlukla bu destede. E, romantizm var, tutku var, aşk var. E, güneş kartı birçoğunuzun yeni olabilir. Birçoğunuzun ki yani çok da eski olduğunu düşünmüyorum bu kartta. Çünkü böyle çok taze şeyler yaşıyorlar şu anda bu desteği seçen arkadaşlarım. Evet, bu kişi size ne söylerdi? Seninle bir araya geleceğimizi hissediyorum. Bu azınlık için çektiğim, e, az önce de yorumladığım kart. E, ailemle ve çevremle sorunlarım var. Seninle olmak için herkese savaşırım. Karşı taraftaki kişinin e, ailesiyle ve çevresiyle sorunları olabilirmiş arkadaşlar. E, ama bunun için çok bir problem değil. Ya da şöyle bir senaryo da şu anda e, bana geldi açıkçası. E, bu kişiler aileleriyle ve sizin aranızda kalma gibi bir durum söz konusu olabilir. Çoğunuzu kaplamasa da birkaçınıza uyumlu olabilir bu yorum. Ama ne olursa olsun sizin için herkese savaşacağını söylüyor ki zaten seven her insanın yapacağı gibi bahanelerinin arkasına sığınmayacağını, sizin için her şey yapacağını söylüyor bu destede. Bu kişilerle açıkçası bir evlilik e, ya da nasıl söyleyeyim söz, nişan gibi durumlarınız da olabilir. Çünkü Kupa Şövalyesi burada bana bir teklif gibi de geldi açıkçası. Size bir teklifle gelineceğini mesajını da hissediyorum. Ee, Burada aşk kartının, aşıklar kartının altında bir tane de aşk kartı çekmiştim. Benzer enerjiler birbirlerini çeker. Size ait olmayan aşk enerjisi er ya da geç biter. İlk andan itibaren enerji çekim etkisi titreşimler aşkı belirliyor. Gerçek aşk yaşam enerjinizi artırır. Gerçek çekim yasasında ve gerçek aşk etkileşiminde aşk yaşanır, kaçış olmaz. Evet. Bu destede ilişkisi olan kişiler için yorumum, dediğim gibi eğer ki yeni bir ilişki ise bu yeni ilişkide çok e, hızlı bir e, gelişme yaşanabilir. Ve çok hareketli bir ilişki olacağını görüyorum. Özellikle e, sonbahara da yakın yine çok aktif e, bir ilişki yaşayacağınızı görüyorum. Şimdi burada e, bu kişiyle kendinizi çok canlı hissettiğinizi, onun size kendinizi özel hissettirdiğini görüyorum aynı zamanda. Bu kişiler, yani burç olarak da şöyle söyleyebilirim. Kupa Şövalyesi su grubu der. Aşıklar kartı İkizler Burcu. Su grubu Akrep, Yengeç, e, Unuttum, balık. <laughs> Güneş kartı da genellikle Aslan burcunu gösterir ama Aslan burcunun kartı olmadığı için baskın diyemem. Yani eski bir ilişkiden yeni bir ilişkiye de geçmiş olabilirsiniz. Ve bundan dolayı da aklınızda e, soru işaretleri olabilir. Aslında soru işaretleri görmüyorum burada. Ruh, e, nasıl söyleyeyim, çok çeken, birbirini çeken ruhlar var. O yüzden bu yorumu böyle söyleyemem ama korkularınız varsa da şu anki yeni ilişkiniz ya da şu anki ilişkinizle ilgili korkularınız, korku çalıştırmamanız gerektiğini söyleyebilirim. Çünkü güzel akışta kalırsanız sizin için çok daha sağlıklı bir ilişki olacağını söyleyebilirim. Ama şu anki durumda da çok güzel geldi kartlar yani. Evet, bu kişiyle beraberliğinizde hayatınıza bereket girmiş olabilir. Aynı şekilde karşı tarafa da hayatına bereket girmiş olabilir. Başka, burada başka bir yorum yapamıyorum açıkçası. Bu destenin sanırım bu kadar diyorum. Burada ne bilmeniz gerekiyor? Bence onun sizin sevdiğini bilmeniz gerekiyor. Burada e, sizin için her şey yapabilecek birinin var olduğunu, her şeyi göze alabilecek birinin olduğunu bilmeniz gerekiyor. Ona karşı şüpheli ya da şüpheci yaklaşmamanız gerekiyor. Bu destede bunu söyleyebilirim. Çünkü zaten siz ne hissediyorsanız aynı şeyleri hissediyor karşı tarafta sizinle ilgili. Onun dışında bir yorumum yok. Burada bakalım birinci deste bitti. İkinci desteğe bakalım. Birinci desteği dinleyen arkadaşlarım beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız sevinirim ve e, uyumlandıysanız da videoların devamını görebilmeniz için de abone olursanız sevinirim. Şimdi ikinci desteğe geçiyorum. Evet, ikinci deste bize ne söylemek ister? İlişkisi hakkında ne bilmeleri gerekiyor İkinci desteği seçen kişilerin?
Hmm. Burada ben bir ilişki hmm, olabilir. Evet. Şu anda bir ilişki yaşıyor olabilirsiniz. Ama ben burada çok acılı olduğunuzu söyleyebilirim. Evet, şimdi hemen yorumlamadan bütün kartlarımı dizip yorumlamayı tercih edeceğim. Hmm. Hı hı. Tamam. Bu kart çok açık ve net geldi. Yani sizin şu anda bir aşk acısı çektiğinizi, kalbinizin ve ruhunuzun yaralı olduğunu görüyorum. E, çok fazla düşünüyorsunuz. Kendinizi çok yıpratmışsınız. Çok üzülmüşsünüz. Ee, karşı taraf size ne söylemek isterdi diye sorduğumuzda aramak istiyorum ama korkularım var. Neden aramıyor acaba diye düşünenleriniz için. Seni kaybetmekten korkuyorum. Her şeyi düzelteceğim. Benim hala umudum bitmedi. Yani aslında karşı tarafta e, gayet istek var ama sanki siz hüzünlenmiş ve üzülmüşsünüz. Burada belki güven, güveninizi kırmış olabilir bu kişi sizin. Kandırmış olabilir, bir yalanı yakalamış olabilirsiniz. Bundan dolayı çok üzülmüş, bitirmiş taraf olabilirsiniz hatta. Ama hmm, burada Yengeç Burcu'nu görüyorum. Burada gördüğüm grupta su grubu Yengeç Burcu. Başka başka bir burç yok. Akrep, Yengeç ya da gene su gruplarından e, balık olabilir. Olmak zorunda değil ama olabilir. Yani kartların e, burçlarını söylüyorum sadece. Bu kartta e, sizin için tavsiye verdiği şey e, diyor ki zihnini sustur sevgili insan. Ve her şeyin gözetildiğini söylediğimizde nazik güvencemize kulak ver. Arzunun tezahürünün eksiz, eksiksiz yapısını konusunda endişelenmeksizin sessiz ve alıcı bir hal içinde kal. Sessiz bir zihin ve beden bizi çabuk ve açık bir şekilde duyar. Senden istediğimiz bu, dinle. E, dinle ve dua et. E, sizin için e, gelen kartlar bu açıkçası ve fazla zihnen sanki dünyadan kopma derecesine, çevrenizden kopma derecesine gelmişsiniz. Bu destedeki arkadaşlarım için bedenin ve fiziksel dünyanın farkındalığından koptuğunda temelsiz kalırsın. Göğe doğru süzülmek hoş olsa da dünya üzerine dikkatin ve çalışman gerekiyor. Biz dünya üzerinde doyurucu bir hayatın tadını çıkarabilmek çıkarabilmen için ruhsal ve fiziksel dengeyi korumana yardım ediyoruz. Sizin de topraklanmanız gerektiğinin bir mesajını da vermiş yine melek mesajları. Çok fazla e, dünyayla bağlantınızı koparma durumuna girmiş olabilirsiniz. Bu yeni bir süreç olabilir. E, Fakat uzun uzunca süreceğini düşünmüyorum ama beş sayısı geldi. üç ve beş. Ee, üç hafta önce böyle bir acı yaşamış olabilirsiniz. üç gün önce böyle bir acı yaşamış olabilirsiniz. Ee, ama bu üç üzerine ya iki ay ya da şöyle söyleyeyim iki gün koyabilirsiniz. Hmm, bu acı için, yani yaşayacağınız süre zarfında. Fakat burada karşı tarafın da size gelmeye bir niyeti olduğunu da görüyorum arkadaşlar. Ama siz zihninizde bu kişiye karşı tam olarak ne istediğinizi e, dinleyin. Melek kartında söylediği gibi zihninizi susturup belki o zaman gerçek hislerinizle de yüzleşirsiniz ve e, karşı taraf geldiğinde ne, nasıl bir hamle yapacağınızı bilirsiniz diye bitireyim mi? Bir de ne bilmeniz gerekiyor konusuna gelmiştik. Araba kartı geldi. Araba kartı e, evi temsil ediyor. Evi, haneyi. Yengeç burcunun kartı, araba kartı. Ben bu kişilerin ailesine ba- bağlı, sevdiğine bağlı, aslında şefkatli fakat e, yönetmeyi seven, geri geldiğinde de baskın oldu, olan kişiler olduğunu hissediyorum ve bu kişiler hakkında ne bileyim, şu kartı bir saniye yanından bakın. Evlerinden uzaklaşmış olabilirler. Şu an evlerinden uzakta olabilirler bu kişiler. Ama size karşı duyguları var bu kişilerin ve umutları da var. Ee, gerçekten sizi gerçek anlamda kaybetmekten korkuyor. Hala da tam olarak kaybettiğini düşünmüyor olabilir bu kişiler. Ve kaybetmemiş de olabilirler tabii ki de. Ama sizin yaşadığınız acıyı görüyorum bu destede. Hmm. Dua edin arkadaşlar. Bu destede yapmanız gereken dinlemeniz. Kendinizi, zihninizi ama böyle üzüntüyü, acıyı, kederi birazcık daha hafifleterek kendinizi dinleyin. Bunu yapamıyorsanız önce topraklanın. Topraklanma meditasyonları yapabilirsiniz. Toprağa çıplak ayakla basabilirsiniz. Onu da yapamam diyorsanız ayaklarınıza masaj yapabilirsiniz. Topraklanmanın çeşitleri var. Araştırın. En çok yapabileceğinizi e, deneyin. Ve aynı zamanda zihninizi doğru bir şekilde dinlemeniz için de e, kalbinizdeki o kiri pası bir atmaya, dökmeye çalışın. Kendinizde kalın.
Ve kalbinizi dinleyin ve aynı zamanda dua edin. Her gün Allah'ın onun güzel isimleriyle en güzel enerjiyi kuşan doğru yolda kal. Hayırlı kişi seni bulur. Yani hayırlısıysa olur demiş bu kart. Dua et sadece. Evet, ikinci destem içinde sadece bunları söyleyebiliyorum arkadaşlar. Eğer yorumla uyumlandıysanız ve beğendiyseniz lütfen takip edin ve beğenin arkadaşlar. Bir sonraki e, tarot okumalarıma da katılmış olursunuz. Evet, üçüncü desteğe geçiyorum. Aa, dört deste, dört deste demişim. <laughs> Dört tane gelmiş üçüncü desteğe kart. Aldım, kabul ettim bakalım. Hmm. Ben ilişkisi ol- olmuş kişilere bakayım dedim ama birinci kart dışında sanırım çoğunuzun böyle bir durumu yok. Evet, şimdi bu kartta da ilişkisi olanlar için açmama rağmen karşı tarafın, ben evet ilişkiniz olmuş olduğunu görüyorum. Burada bu kişilerle iletişiminiz olmuş, bir ilişki en azından başlatılmış ama devam ettirememiş. Karşı taraf e, biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var diyor ve ilişkiye hazır olmadığını düşünmüş ve küçük yalanlardan, yalanlardan da bir şey olmaz sanmıştım, yanılmışım diyor. Yani bu kişi size küçük yalanlar söylemiş, belki sizi elinize tutabilmek için bir şekilde yalanlar söylemiş. Evet. Şimdi para ası bu kişinin maddiyata, maddeye önem verdiğini gösteriyor. Dış görüntüye. Belki sizin ilk önce dış görüntünüzü çok beğendi. O yüzden merak etti ve e, belki siz çok ciddi adımlarla karşı tarafa gidince o biraz ürktü. O yüzden bu tarz belki yalanlar söyledi sizi elde edebilmek için. Ee, velhasıl kelam şu an uydurdum bu <laughs> senaryoyu fakat buradaki kişi maddeye değer veren bir kişi. Buradaki burçları da sayacak olursam terazi burcu, e, yine hava gruplarından ikizler, terazi, kova. Ee, onun dışında yok. Direkt burç olarak bir kart gelmemiş. Evet.
Olmak zorunda değil tabii arkadaşlar. Ben e, gördüğüm burçları söylüyorum ama olabilir tabii ki. Şimdi burada iletişim bu kişilerle kur, kurmayı düşünüyorsanız var, iletişim çıktı. Ama bu kişiler e, adalet kartı ile geldi. Hmm, belki bu kişilerin bazıları avukat olabilir. Adaletle ilgili işler yapıyor olabilirler. Ee, burada sizi orayı takip eder vaziyette görüyorum. Çok fazla orayı takip ediyorsunuz. Karşı taraf karşı taraf, karşıya bakıyor. Hayatında önüne bakarken elinde terazisiyle e, siz o tarafa bakıyorsunuz. Ona, ona doğru bakıyorsunuz. Onu takip ediyorsunuz. Belki çok Instagram'dan veya başka platformlardan çok takip ediyor olabilirsiniz. Bekler vaziyette. Bu aslında buradan şey enerjisi aldım. Artık ben ciddi ilişki istiyorum bu destedeki arkadaşlar için. Ama bu kişi için değil, özellikle genel olarak ciddi bir ilişki istiyorum ve e, bu ilişki hani evlilik boyutuna gitsin, çocuğum olsun gibi bir enerji de aldım. Tabii hepiniz için geçerli olmayabilir bu söylediğim. Ama kılıçası bu haberleşme iletişimdir. Hava elementi. Burada bana iletişimin olacağını söylüyor. Bu iletişimin karşı taraftan geleceğini. Çünkü siz beklemedesiniz. Tam olarak zaten karşı tarafın size iletişime geçmesini için bir takım şeyler de yapmış olabilirsiniz. Ritüeller vesaire. Ama karşı taraf size gelsin diye beklemedesiniz yani. Şimdi e, buradaki destenin melek mesajı size okyanus kartı geldi. E, bir de çocuk kartı geldi. İki tane e, rahatlatma metodu olarak geldi sanıyorum bu. Kendinizi e, derin ve huzurlu hissetmek istiyorsanız birçoğunuz için okyanus, yani deniz kenarı, su e, gibi bir faaliyet öneriyor bu deste. Bu kart pardon. E, bu kart da çocuklarla ilgilen. Yani birçoğunuz için de çocuklarla ilgilenmeyi, bebeklerle ilgilenmeyi veriyor. E, ve aynı zamanda o kişinin zaten sizi arayacağını da bu kartta zaten çok net bir şekilde haber iletişim kartının hemen altında gelmiş. O kişilerin iletişime geçeceği belli. Yani burada bir ayrılık var, bir bekleme modu var. Bunun e, tam olarak sebebi ne bilmiyorum. Fakat bu başta zaten size bir teklifle gelmiş. Sonra sanki hiç böyle bir şey yapmamış gibi geri çekilmiş.
Biraz dengesiz bu taraf. Yani terazi okey ama dengede tutamıyor yani. Dengede tutmaya çalışıyor ama bunu pek başaramıyor. Biraz acemi. Ama kendine göre hakkaniyetli kendi gözünde bu kişiler. Bu terazi siz de olabilirsiniz bu arada. İlla karşı tarafın burcu terazi olacak diye değil. Ben sadece burçlarını söyledim. Ee, bu kartta neyi bilmeniz gerekirdi? Bu kartta bence şu, şunu söyleyebilirim. Karşı tarafın e, genel olarak ben merkezci olduğunu bilmeniz gerekir. Yani ilişki boyutuna da girseniz bu önce kendini düşünecektir. Bu kişi önce diyecektir ben. Ben ne istiyorum? Ben ne yapmak istiyorum? Ee, ben ne yapmanı istiyorum? Yani size karşı da aynı tavrı sergileyecektir bu kişiler. Ee, bu yani tekrar size geldiğinde bence bilmeniz, en bilmeniz gereken şey bu. Bunu size direkt olarak o söylemez ama bunu size hissettirirler. Onun dışında bu kişiler e, bir konu hakkında ya da birkaç birçok konu hakkında yalan söylemiş olabilirler. Ama çok büyük yalanlar değil tabii, küçük yalanlar ama işte sinek küçüktür mide bulandırır gibi bir laf vardı sanırım. Yani o tarz bir şey. Yine de sizi huzursuz etmiş bu durum. Ama ne olursa olsun gelse evetsiniz. Onu da görebiliyorum. Evet, eski sevgilini arayabilir mesajı da çok net geldi arkadaşlar. Şu an bir ilişki hazır değillermiş. E, fakat geldiklerinde nasıl bir konumu içinde olursunuz? Tam olarak kartlarda çıkmamış fakat e, zorlamak gibi değil de hani biraz daha bekleme enerjisinde kalabilirsiniz. Evet, size bir adım atabilirler ama çok belirli ve net adım derken iletişimden bahsediyorum. E, net bir şey gene olmayabilir yani. Netlik, en azından sizin istediğiniz netlik olmayabilir. O yüzden e, bunu da söylemiş olayım arkadaşlar. Beğendiyseniz, yorumumla uyumlandıysanız takip edip abone olursanız sevinirim. Yorumlarım bu kadardı. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.